Evet arkadaşlar, karşımızda bir çarpanlara ayırma sorusu var. Bu soruyu çözmeden önce videoyu durdurup siz kendiniz bir deneyin arkadaşlar. Çözümü daha sonra izlersiniz. Evet arkadaşlar, soruyu çözebilmek adına öncelikle soruda verilen değerleri bir değerlendirelim. 2x eksi 1 bölü 3x eşittir 4 olduğuna göre demiş, 3x artı 1 bölü 2x ifadesinin pozitif değeri sorulmuş bize arkadaşlar. Bunu yapabilmek adına burada 2x verilmiş, burada 3x verilmiş, burada 3x verilmiş, burada 2x verilmiş. Soruda bize bazı değerleri kullanmamız isteniyor. Bu değerleri birbirine benzetmek için şurayı siliyorum arkadaşlar. Başını 3 bölü 2 değeri ile ne yapayım arkadaşlar? Çarpayım. Şimdi 3 bölü 2 ile çarparsak durumumuz şu oluyor. 3 bölü 2 çarpı 2x eksi 1 bölü 3x çarpı 3 bölü 2 eşittir 4 çarpı 3 bölü 2 değeri geliyor. Buradan 2'ler sadeleşiyor. Buradan 3'ler sadeleşiyor. Buradan 2 sadeleşiyor ve burayı bir toparlayalım arkadaşlar. 3x eksi 1 bölü 2x eşittir 6 ifadesini buluyoruz. Bakın arkadaşlar, burada 3x ve 2x'ten bahsediyordu. Artık soru bizim için çok basitleşti. Burada sadece hatırlamamız gereken diğer kuralımız, eğer a artı b'nin karesini a eksi b'nin karesine benzetirsek buraya 4 tane AB, a çarpı b'nin çarpımının 4 katı eklememiz gerekiyordu. Şimdi a yerine 3x yazalım. B yerine 1 bölü 2x yazalım. 3x artı 1 bölü 2x'in karesi arkadaşlar 3x eksi 1 bölü 2x'in karesi artı 4 tane 3x çarpı 1 bölü 2x şeklinde bulacağız. Bunları yazdıktan sonra x değerlerinin birbirini sadeleştirdiğini ve buradaki 2 ile bunun sadeleştiğini görüyoruz. Buradaki ifade arkadaşlar 6 sonucunu verecek. Bunun değerini bulmuştuk. Bu da 6'ya eşitti arkadaşlar. Yani ise diyorum buraya 3x artı 1 bölü 2x'in karesi 36 artı 6'dan yani 42'ye eşittir. 3x artı 1 bölü 2x arkadaşlar artı eksi kök 42'ye eşitti. Soru bizden pozitif değerini istediği için cevabımız Bursa olacak.